Merhabalar takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bir hafta on gün aşağı yukarı çok yüksek bir enfeksiyon, gribal geçirdim. Ses tellerim hala iyi olmadı. Bugün size çok güzel lokanta usulü sos tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: bir bardak sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ kolaylık olsun size diyerekten zeytinyağı zorunda olmayalım diye. üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı tepeleme biber salçası, bir kaşık tepeleme domates salçası, yarım kavanozdan biraz fazla yaz domatesimin, bahçemin domatesi, iki üç damla da limon. Yapılışına geçelim. İlk önce yağımızı tavamıza aldık. Bunu kavanoza kaldırıp haftalarca kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra tuzumu içine atıyorum. Ayçiçek yağı olduğu için bayağı tuzumu içinde gezdireceğim. Yemeğe tat veren, en çok lezzeti veren tuzdur. Ben sürekli ilkin yağımın içine tuz atarım. Tuzu biraz kavururum. Pirinç pilavında, bütün yemeklerde çok lezzet veriyor. Şöyle ses yapacak kadar şöyle iyicene tuzumuzu karıştırıyoruz. Bir içli köfte kızartmasında, bir de bazen kreplerde, gözlemede ben yanmaz tava kullanıyorum. Geri kalanı fazla çelik malzemeleri tercih ediyorum arkadaşlar. Ben mağazam vardı, hep sattım. Hiçbir tane kendime teflon tencere ayırmadım maalesef. Çünkü istemiyorum. Şimdi üç diş sarımsağımızı atıyoruz içine. Yağımızdan ses geldi. Ondan sonra sarımsağımızı kattık. Sarımsağımızı da yakmadan biraz karıştırıyoruz.
Mis gibi de sarımsaklı yağ çok güzel koktu. Şimdi bir tatlı kaşığı kekiğimizi atıyoruz yağın içine. Onu da yakmıyoruz. Baharat türü kullanmıyorum çünkü biber salçam acı. Önce biber salçamızı kullanıyoruz. İyicene salçamız boncuklaşana kadar şöyle hafif hafif karıştırıyoruz. Evet, salçamız, biber salçamız boncuklaştı. Şimdi domatesi koyuyoruz. Domates salçamızı atıyoruz içine. Bunu da aynı şekilde yakmadan yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi ocağımızı hafifçe kısaltalım. Mis mis ekmek bandır bandır ye, çok güzel bir sos tarifi. Lokantamda sürekli bu sosu yapar. Lavaşların içine, kızartmaların içine, dönerin içine katardım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar pekmezimizi karıştırıyoruz. Her zaman minik bir kaşık şeker de olabilir. Yarım çay kaşığı pekmez de olabilir, bal da olabilir. Elimde pekmez vardı. Siz yarım çay kaşığı şeker de atabilirsiniz. Şimdi iki damla limon. Şu kadar yeterli. Onu da karıştırıyoruz iyicene. Tam tane tane oldu. Yanmadan domates rendemizi yazdan kalan melemen de diyebilirsiniz. Kendi bahçemin katkısız.
Ocağı hafifçe kaldırıyoruz. Evet hanımlar, sosumuz kaynamaya başladı. Domates sosu ile beraber yazdan kalan melemen de diyebiliriz. Şimdi fokur fokur kaynayan şöyle yarımdan biraz az su katıyoruz. Bu sos bana bir hafta bütün malzemeleri kullanma amacıyla biraz fazla yaptım. Lavaşta kullanabilirsiniz, patates kızartmada kullanabilirsiniz, köftenin üzerine kullanabilirsiniz. Bütün yemeklerin yanında yakışan bir sos. Şöyle suyla iyicene özleşsin. Yarım çay bardağından az su koyduk. İyicene özleşsin. Söndüreceğiz. Sosumuz pişmiş vaziyette. Şöyle biraz kısaltalım. Bunu kavanoza koyup bir hafta on gün kullanabilirsin. Hiçbir şey olmuyor. Ben bunu bir ayda kullandım. İçinde biber salçası, domates salçası da tuzluydu. Bir tatlı kaşığı da tuz attım içine. Bu lavaşın içine, kızartmanın içine, hepsine çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Şimdi servise geçelim.
Evet hanımlar, sosumuz bitti. Umarım beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.